Merhaba sevgili tarih yolcuları. Ben Hüseyin. KPSS Tarih Podcast'imizin 6. bölümüne hoş geldiniz. Bugün tarihin derinliklerinde göçebe bozkırlardan yerleşik medeniyetlere uzanan bir yolculuğa çıkıyoruz. Uygur Türklerinin hikayesiyle başlayacağız. Ama sadece onlar değil, Avarlar, Peçenekler, Kırgızlar ve Türklerin ruh dünyasını şekillendiren Şamanizm ve gök tanrı inancını da konuşacağız. Birazdan Uygur Türklerinin kağıdı icat eden medeniyetine hayran kalacaksınız. Ama önce şunu sorayım. Sizce bir göçebe halk nasıl olur da taş duvarlı şehirler kurup sanat eserleri yaratır? Cevabı birazdan vereceğim. Sabırlı olun. Geçen bölümde ne oldu? Geçen bölümde Türklerin destansı hikayesine daldık. Onların devlet kurma maceralarını, Orhun yazıtlarını ve Türk tarihinin o muhteşem mirasını konuştuk. Eğer o bölümü dinlemediyseniz hemen dönüp bir göz atın. Çünkü bugünkü konumuz Göktürklerin izinden devam ediyor. Hazır mısınız? O zaman Bozkır'ın rüzgarını arkanıza alın çünkü Uygur Türklerinin dünyasına gidiyoruz. Uygur Türkleri, göçebelikten yerleşik hayata. Uygur Türkleri, Göktürklerin yıkılmasından sonra 744 yılında kendi devletlerini kurdular. Merkezleri neresi mi? Ötüken'den sonra Karabalgasun, yani bugünkü Moğolistan toprakları. Ama asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? Uygurlar göçebe hayatı bırakıp yerleşik hayata geçen ilk Türk topluluklarından biri oldu. Düşünsenize, at sırtında uçsuz bucaksız bozkırlarda dolaşan bir halk bir anda taş evler, tapınaklar, şehirler inşa etmeye başlıyor. Peki bu nasıl oldu? İşte burada Maniheizmin büyüsü devreye giriyor. Ama önce biraz sahneyi canlandıralım. Hayal edin, geniş bozkırlarda ahşap çatılı evler, etrafta koşturan çocuklar, pazarlarda ipek kumaşlar satan tüccarlar. Uygurlar tarım havzasında, yani bugünkü Çin'in Sincan bölgesinde verimli topraklarda şehirler kurdular. Turfan, Kaşgar, Hotan gibi şehirler onların medeniyet merkezleriydi. Peki bu şehirlerde neler mi yaptılar? Kağıt üretimi. Evet, yanlış duymadınız. Kağıdı dünyaya yayan en önemli topluluklardan biri Uygurlardı. KPSS'de şunu unutmayın. Uygurlar kağıt üretimi Çinlilerden öğrenip geliştirdiler ve matbaayı icat ettiler. Bu sınavda karşınıza çıkarsa gözünüz kapalı işaretlersiniz. Ama durun, asıl büyüleyici kısım geliyor. Uygurlar sadece kağıt üretmedi. Minyatür sanatı, freskler ve el yazmalarıyla adeta bir sanat patlaması yaşadılar. Düşünün, bir tapınak duvarında renkli freskler, Buda figürleri, lotus çiçekleri, ipek kumaşlı rahipler. Bu eserler bugün bile müzelerde hayranlıkla izleniyor. Peki bu sanat aşkı nereden geldi? İşte burada Maniheizm devreye giriyor.
Maniheizm, Uygurların ruh dünyası. Maniheizm, Mani adlı bir İranlı peygamberin kurduğu bir din. Peki Uygurları nasıl etkiledi? Bu din iyi kötü, ışık karanlık gibi zıtlıkları merkeze alıyor. Uygurlar 8. yüzyılın sonlarında bu dini kabul ettiler. Neden mi? Çünkü Maniheizm onlara hem bir manevi rehber oldu hem de yerleşik hayatı destekledi. Göçebe bir Türk at sırtında şamanizmle yaşarken Maniheizmle tapınaklara, düzenli şehir hayatına geçti. Ama şunu bilin, Maniheizm Uygurların sadece dinini değil, kültürünü de şekillendirdi. Onlar bu dinin etkisiyle tapınaklar, manastırlar inşa ettiler. KPSS sorusu için not alın. Uygurlar Maniheizmi kabul eden ilk Türk topluluğudur. Birazdan diğer boylara geçeceğiz ama önce bir soru. Maniheizmin Uygurların sanatına nasıl bir etkisi oldu dersiniz? Cevap onların minyatür sanatı ve duvar resimleri gibi eserlerinde yatıyor. Maniheizm estetik ve sanata önem veren bir din olduğu için Uygurlar bu alanda adeta çağ atladılar. Diğer boylar, Avarlar, Peçenekler ve Kırgızlar. Şimdi sahneyi biraz değiştirelim. Bozkırların tozlu yollarında başka Türk boylarının hikayesine dalıyoruz. Avarlar, Peçenekler ve Kırgızlar. Her biri Türk tarihinin farklı bir rengi. Önce Avarlardan başlayalım. Onlar 6. yüzyılda Avrupa'ya kadar ilerlediler. Pannonia bölgesinde, yani bugünkü Macaristan civarında güçlü bir devlet kurdular. Avarlar Bizans ve Franklarla mücadele etti. KPSS'de çıkabilir. Avarlar Avrupa'daki ilk Türk devletini kurdular. Peçeneklerse tam bir bozkır savaşçısı. 9 ile 11. yüzyıllar arası Karadeniz'in kuzeyinde yaşadılar. Onlar Bizans ve Kiev Ruslarıyla sık sık çatıştı. Savaşçı ruhları onları durdurulamaz yaptı ama yerleşik hayata geçemediler. KPSS notu: Peçenekler göçebe bir Türk boyudur ve yerleşik hayata geçmemiştir. Kırgızlarsa Yenisey Nehri çevresinde yaşıyorlardı. Onlar hem göçebe hem de yarı yerleşik bir hayat sürdüler. Kırgızlar Göktürklere karşı isyanlarıyla ünlüdür. Sınavda çıkarsa Kırgızlar Yenisey Türkleri olarak da bilinir. Türklerin dini inançları şamanizm ve gök tanrı. Peki bu boyların ruh dünyası nasıldı? Şamanizm ve gök tanrı inancı Türklerin ortak manevi mirasıydı. Gök tanrı gökyüzünün yüce tanrısı, her şeyin yaratıcısı, koruyucusu. Şamanizm ise doğayla iç içe bir inanç. Şamanlar ruhlarla iletişim kurar, kehanetlerde bulunurdu. Hayal edin, bir şaman ateş başında dans ediyor, davul çalıyor, ruhları çağırıyor. Bu ritüeller Türklerin doğayla bağını güçlendirdi. KPSS için Türklerin ana dini gök tanrı inancıdır. Şamanizm ise bir inanç sistemi değil, bir uygulamadır.
Ekonomi, hayvancılık ve ticaret. Türklerin ekonomisi mi? Tabii ki hayvancılık. Atlar, koyunlar, keçiler. Bozkır'ın zenginliği buydu ama bir de ticaret var. İpek yolunda kervanlara ipek, baharat, kürk taşıdılar. Uygurlar özellikle bu konuda ustaydı. Uygurlar İpek yolu ticaretinde önemli bir merkezdi. Sınavda bu da çıkabilir, not edin. Sevgili dinleyiciler, bugün Uygurların sanat dolu dünyasından Avarların Avrupa maceralarına, Türklerin ruh dünyasına uzandık. Umarım bu yolculuk sizi büyülemiştir. Bir sonraki bölümde Türklerin genel kültürünü ve İslam'a geçiş hazırlığını konuşacağız. Acaba Türkler İslam'la nasıl tanıştı? Bu sorunun cevabı bir sonraki bölümde. Bu podcast'i beğendiyseniz lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Sosyal medyada bizi etiketleyin, yorumlarınızı yazın. Çünkü sizin desteğinizle bu yolculuk daha keyifli hale geliyor. KPSS'de başarılar dilerim sevgili tarih yolcuları. Görüşmek üzere.